Al bakalım kelle, kelle, gel beni biraz yelle. Al bakalım kelle, kelle, gel beni biraz yelle. Al bakalım hopla, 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 gel beni biraz yokla. Kelleyi verdik fırına, pişmedi kaldı yarına. Kelleyi verdik fırına, pişmedi kaldı yarına.
Ne arıyorsunuz burada be?
Abla şuraya bak, kiralık konak. Bu dün akşam gelen sakallı bıyıklı genç değil mi?
Ta kendisi.
Bak hala duruyorlar.
Abi delikanlı, koyasın şuraya bir beş paracık da sana maydanozlu kukurozlu falcağız bakayım.
Hadi işinize, işinize.
Abi inci dişlim, karanfil dudaklım, tatlı dilli gül yanaklım, muradından, sevdalından, yavuklundan haber vereyim sana.
Abdi'nin falına çoktan bakılmış.
Abi anası güzel, siması güzel yiğidim. Falına bakılmış, kandilin yakılmış ama gene de kanın kaynar. Aynalı gaca gördün mü yüreğin hop hop eder.
Hiçbir bok etmez. Hadi yolunuza.
Aa, aa, aa! Hele bakasın şuracıkta okunur halin. Sen ara sıra sakal bıyık takıp kanlı Nigar'ın evine gider yüreğini şen edersin ya.
Ulan karıya bak, attı ama tutturdu.
Anan babanla evlendiğinde sen 3 yaşındaymışsın. Suracığıma Narçın kardeşin doğmuş. Anan ölünce sen olmuşsun kendi evinde uşak, kardeşin de beyzade. Üvey babanı sevmezsin, o da seni sevmez.
Vay anasını be! Kız sen in misin, cin misin?
Abi neyinim necinim, senin gibi beni ademim.
Ben de ceviz içi bademim. <laughs> Allah!
İlahi Abdi, beni tanımadın mı ayol?
Aa, tüh be! Nigar, Nigar abla.
<laughs> Hadi hadi utanma! Adıyla, sanıyla söyle şunu! Canlar alan, yürek yakan, meşhur cihan yandı kanlı Nigar!
Peki bu kılık ne böyle?
Geçen akşamki baskını biliyorsun. Evden atıldık. Nereye gitsek tanımayan yok. Zaptiyesi zamparası, bıçaklısı sarıklısı, hepsi peşimizde.
Peki ne isterler?
<laughs> Kimi alacağını ister, kimi rüşvet. Kimi de bedavadan fanfini finfon. Bir ev bulup başımızı sokalım dedik. Burası kiralıkmış.
Burası mı? Dünyada olmaz. Peder beni kıtır kıtır keser.
Aa, kış üstü sokakta mı kalalım? İnsaf be!
Orospuysa biz de insanız. Hem artık o işleri bıraktık, tövbe ettim. 7 hamamda 7 kere su dökündüm.
Gene de olmaz.
Ha ha hay, güleyim bari! Öyleyse gider babana, onun kılığına girip kardeşini bizim eve getirdiğini anlatırım.
Aman Nigar abla, ocağına düştüm.
Öyleyse düş anahtarı.
Yo, olmaz.
Olmaz mı?
Ah neden olmaz? Eller kınalı, gözler sürmeli, nerede bulmalı, satın almalı, benli, ah gel sürmelim gel.
Hadi, hadi, hadi.
Dur kız, nazik dalıma dokunuyorsun.
Nazik dalını yesinler seni.
<laughs>
Hadi, ver anahtarı, hadi.
Yapma Nigar abla ya. Babam ar namus dedi mi mangalda kül bırakmaz.
Hadi, ver ama.
Size ev filan vermez.
<laughs> Sen de benim kanlı nigar olduğumu söylemezsin, olur biter, olur biter.
Müjde bey baba. Müjde. Şanınıza layık bir kiracı buldum.
Oh oh, memnun oldum. Kiracımız esnaftan mı bari?
Oo, hem de ne esnaf. <laughs> Esnaf.
Oh oh, sevindim. Çok sevindim. Kendileri esnafsa ne iş yaparlar?
İşleri fanfini yani şey, hanım bir parçacık dul.
Dulsa dul ulan! Dulun bir parçası iki parçası mı olurmuş?
Dul ama melek bey babacığım, melek. Kızları dersen çiçek. Bir büyük anneleri var, evliya. 7 defa hacca gitmiş. Bir ayağı haçta.
Güzel, çok güzel. Haber ver, yarın kendileriyle tanışalım.
Benim iki mecidiye tellaliye.
Kaçtık mı yahu? Cebinde bil, cebinde.
Cimri herif. Gene yattı benim iki mecidiyenin üstüne. Puh! Bey babam geliyor. Aman utandırma beni Nigar abla.
Merak etme, hadi sen git babanı karşıla. Aman kızlar, dikkatli olun.
Merak etme.
Sen hiç merak etme abla.
Sağ ol yavrum. Sağ ol yavrum. Sağ ol yavrum.
Babacığım, yeni kiracımız merhum Ahveş Paşa'nın refikaları Mehveş hanımefendi.
Müşerref oldum.
O şeref bendenize ait efendim, şöyle buyurmaz mısınız?
Hay hay.
Kızlarım efendim.
Kızları.
Kafes ardında büyüdüklerinden çok mahcupturlar. El öpün bakayım.
Berhudar ol yavrum. Çok yaşa güzel kızım. Maşallah, maşallah. Pek de güzel şeyler canım. Adınız ne bakayım sizin?
Nadide Lebibe Melike, Nadide Lebibe Melike.
Abdi, bu ne?
Hanedan terbiyesi efendim. Mehveş Hanım saraydan çıkmadır.
Ya öyle mi? Çok memnun oldum efendim.
Ben denizde efendim.
Abdi, bu kim?
Bu mu? Şey, seyyar kömürlük.
Saçmalama Abdi.
Şey, şaka ettim bey babacığım. Büyük anneleri.
Niye zenci bu?
Zenci değil bey babacığım. Hacca gide gele güneşten kararmış.
Bunu önceden söylesene salak! <laughs> Sizi bir yerden gözüm ısırıyor Mehveş hanımefendi.
İnsan insana benzermiş efendim. Cenab-ı Allah çift yaratırmış kullarını. Mevlam'ın işine karışmak haddimiz mi?
Aferin Abdi, 40 yılın başında iyi bir iş yaptın. Temiz, namuslu, gün görmüş bir aile.
Ne demek? Sütte leke var, bunlarda yok.
Etrafta çapkın erkek yoktur inşallah efendim.
Hiç merak etmeyin hemşire. Ben varken mahallemizde erkek kuş bile uçurtamazlar. Sizin namusunuz bizim namusumuz.
<laughs> Doğru babacığım.
Sağ olun efendim.
Cümlemiz birlikte sağ olalım. Eh artık bize müsaade efendim, sizler güle güle oturun.
Teşekkür ederim.
Maşallah, maşallah, 41,5 kere maşallah.
Maşallah. Puh!
Gözü bir yerden ısırıyormuş. Seni katmerli pezevenk seni! Yaptıklarını sana ödetip dünyayı dar etmezsem, bana da kanlı nigar demesinler.
Onu tanıyor musun abla?
Nasıl tanımam? Oturun da anlatayım. Köyümden 6 yaşında ayrılmışım. Büyük bir konağa vermişler beni.
Hatırladığım ilk şey adımın Bitli Nigar olduğu. Halbuki ne Nigar'mışım ne de Bitli. İsmimi küçük hanım değiştirmiş. Saçlarımı da büyük hanım dibinden kazıtıp kafama kırmızı bir ilaç sürmüş, olmuşum Bitli Nigar. Koskoca konakta her şeyin tek suçlusu Bitli Nigar. Küçük bey, yani şu giden Agâh Bey, babasından para çalardı, gel Nigar. Kedi ciğeri kaptı, gel Nigar. Kuş kaçtı, süt taştı, bardak kırıldı, yemek ekşidi, gel Nigar, gel Nigar, gel Nigar. Küçük hanımdan elime elime iğne. Büyük hanımdan kafama kafama muşta. Küçük beyden kıçıma kıçıma çimdik. Kedi bile başkalarına kızar gelir beni tırmalardı. Az çekmedim. Ama boyum serpilip, göğüslerim sivrilmeye başlayınca işler değişti. Bitli Nigar gitti, yerine oh yavrum Nigar, iki gözüm evladım Nigar geldi. Gelmez olsaymış.
Sağ ol yavrum.
Olanlar duyulunca bir hafta dayak yedim. Aç bırakıldım. Sonunda bir sabah evden de attılar. Komşumuz Ayşe Hanım karakola yolladı beni. Komiser baba adammış. "Geç kızım, ifadeni alalım" dedi. O gece sabaha kadar başta kendisi ifademi almayan kalmadı. Sabaha karşı bekçinin koynunda kendime geldim. Arkasından Agâh Bey'e iftiradan hapse atıldım. İfade alma faslı orada da devam etti. Müdürü, katibi, doktoru, gardiyanı, zaptiyesi, hademesi... Hiçbiri almam ifadeni demedi. Alıştım zamanla ifade vermeye. Şimdi sıra bende. Ben dünyanın ifadesini alıyorum. Yıllarca önce merhamet dilenen kız değilim artık. Dünyanın anasını satan Nigar'ım. Cihan yandı, kanlı Nigar! Ama gene de şuramda köyünden yeni gelmiş o küçük kızın ılık yüreği var. Gene de herkesi seviyorum. Kimseye garez değilim.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Buyurun Agah Bey.
Bana bir nargile.
Baş üstüne.
Evinize kiracı bulmuşsunuz Agah Bey, mübarek olsun.
Allah razı olsun bizim Abdi'den. Mahallemiz temiz, namuslu insanlar kazandı.